Kaplumbağa yavrusu. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ninem beşikte şıngır mıngır oynar iken, küçücük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Bu kaplumbağa yavrusu bir gün annesiyle gezmeye çıkmış. Etrafta dolaşırken annesine dönüp "Şurada yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim?" diye sormuş. Annesi de "Git ama çabuk dön," demiş. Kaplumbağa yavrusu o yiyeceği almaya gitmiş. Aradan çokça zaman geçmiş. Yavrusu geçtiği için telaşlanan anne meraklanmaya başlamış. Bir süre daha bekledikten sonra bakmış olacak gibi değil, yavrusunu bulmak için yollara düşmüş. O dere senin, bu dere benim ararken bir inekle karşılaşmış ve ona "İnek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. O sırada kocaman dilini şapırdata şapırdata hapur hupur karpuzunu yiyen inek, "Hım, bir düşüneyim. Karşıdaki karpuz tarlasında bir kaplumbağa görmüştüm. Yanında da kurda ya da tilkiye benzer bir hayvan daha vardı. Galiba tam hatırlayamadım," demiş. Bu sözleri duyan anne kaplumbağa, "Eyvah, o hayvan benim yavrumu yemiş olmasın?" diyerek yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir yüz gitmiş, sonunda karpuz tarlasına varmış. Tarlanın her tarafına bakmış, fakat tarlada eşekten başka kimseyi görmemiş. Güzel sesiyle şarkı söyleyen eşeğin yanına varıp, "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş. Eşek önce kulaklarını dikmiş, "Aa, iyi" dedikten sonra, "Gördüm gördüm ama sen aramakta biraz geç kaldın. Senin sorduğun kaplumbağa az önce yanına bir tilkiyle şu tepeye doğru tırmanıyordu," demiş.
Anne kaplumbağa hemen eşeğin gösterdiği tepeye doğru ilerlemiş. Biraz gittikten sonra ağacın tepesine minicik ağzıyla fındık kemiren bir sincaba rastlamış. Kaplumbağanın telaşlı telaşlı yürüdüğünü gören sincap, "Kaplumbağa kardeş, acelen ne böyle? Nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Anne kaplumbağa, "Hiç sorma sincap kardeş, yavrumu tilki kaçırmış. Onu arıyorum." Fındık kırmayı bırakan sincap, "Bak şunun yaptığına, sen hiç üzülme kaplumbağa kardeş. Şimdi ben öyle bir oyun oynayacağım ki hem yavrunu kurtaracağız hem de onu kaçıranlara iyi bir ders vereceğiz," demiş. Daha sonra da bir sıçrayışta ağaçtan inmiş ve kaplumbağaya dönerek, "Sen şu çalıların arasına saklan ve beni bekle," demiş. Sonra da iki sıçrayışta yavru kaplumbağa ile tilkinin bulunduğu yere varmış. Tilkiyi görünce, "Hey tilki kardeş, sana güzel haberlerim var," demiş. Tilki homurdanarak, "Ne söyleyeceksen çabuk söyle, benim işim var," diye karşılık vermiş. Sincap, "Gel bak, şurada evinden kaçmış bir tavuk var. Tam senin ağzına layık. Gidip kaçıralım, kendine güzel bir ziyafet çek. O yavru kaplumbağayı da şuraya bir yere sakla. Sonra işini bitirirsin," demiş. Tavuk lafını duyan tilki artık durabilir mi? Hemen sincapın yanına koşup, "Önüme düş de şu tavuğu görelim," demiş. Sincap önde, tilki arkada bir ağacın altına varmışlar. Tilki, "Hani tavuk nerede?" diye sorunca sincap, "Şurada bak, çalılıkların arasında saklanıyor. Haydi git yakala," demiş. Tilki ağzı sulana sulana çalılıkların arasına dalmış. Fakat dalması ile avazı çıktığı kadar bağırması bir olmuş. Tavukları yakalayacağım diye girdiği çalılıkların arası büyük dikenlerle doluymuş. Bu dikenler tilkinin vücuduna batmış ve sincap, "Bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kimseye kötülük yapma. Hele de kendine küçük olanlara asla," demiş. Anne kaplumbağa ile yavrusu birbirlerine kavuşmanın sevinciyle evlerine dönmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalın anlatanın, biri dinleyenlerin, biri de yavru kaplumbağanın başına. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.